Evet efendim, e, Hasbihalimizin bu bölümünde inşallah Autohaus Max'tayız. Çok değerli bir dost Muzaffer Özkan Bey'le beraberiz.
Öncelikle ben hoş geldiniz diyorum Mustafa Bey. Ee, bu programımız için de kutluyorum sizi ayrıca. Muzaffer Özkan, e, bin dokuz yüz yetmiş üç Frankfurt doğumlu, memleketi Balıkesir.
Autohaus Max deyince ilk akla ne gelir?
Kalite, güven, aynı zamanda Volkswagen yeni araç, Audi yeni araç, Volkswagen Nutzfahrzeuge ve aynı zamanda tabii ki büyük bir hizmet ağı ve ikinci el araç.
Ee, diğer e, şirketlerden sizin farkınız nedir? Türkler niçin size gelsin?
Tabii öncelikle Türkler, e, kendi dillerinde, ana dilinde bir hizmet bulmakta. Her türlü alanda onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaktayız. Bu yüzden de çok vatandaşımızın tercih noktası olduk. Ticari taksi olayında Rhein-Main bölgesinde en büyüklerinden birisi olduğumuz için bu konuda çok iddialıyız. En iyi kalite, en iyi hizmeti bizde bulacaklardır ve yüzden fazla araç da elimizde mevcuttur. Yani kaza, hasar vesaire durumlarında bizi arasınlar, bizden hemen acil bir şekilde taksi temin edebilirler.
Ee, buradan Offenbach ve civarındaki vatandaşlarımıza nasıl bir çağrınız, nasıl bir davetiniz olur?
Vatandaşlarımıza öncelikle hep ben şey söylerim, e, bir araç almadan önce lütfen kendilerini daha önce bir iyi yerde danışman hizmeti alsınlar. İmaja göre değil, ihtiyaca göre araba alsınlar. Alacakları aracı uzun yıllarca kullanacakları için sadece ilk önde planda fiyatına değil, önce bir ihtiyacım nedir onu iyi bir tespit etsinler. Bu dalda artı tabii ki bunu e, farklı yollardan da işte finanse edebilirler. Leasing imkanlarımız var. Tabii ki peşinde ödeyebilirler ama iyi bir hizmet alsınlar.
Eklemek istediğiniz var ise şayet.
Ben çok teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza sadece alacakları yer bir karar vermeden önce mutlaka is-, birkaç yerden teklif alsınlar, değerlendirsinler. Ondan sonra da güvendiği yerden tercihini yapsınlar.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.